Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye A milli takımımızda arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün arkadaşlar en potansiyelli futbolcularla arkadaşlar, yani en potansiyelli dediğim Türkiye'deki arkadaşlar potansiyelli futbolcular koyacağız arkadaşlar. Ve onlarla arkadaşlar maçlar falan yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir maç olacak arkadaşlar. Eee... Yedekleri de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Biraz da genç futbolculara dahi böyle e, yedek yaptım arkadaşlar. Bence şu an iyi arkadaşlar. Bence maçlarımıza geçelim arkadaşlar. En potansiyelli futbolcular arkadaşlar. Arda Güler'dir, Kenan Yıldız'dır. Onun gibi futbolcular potansiyelli oldukları için onları da koyacağız arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim. Bu arada üç maç yapacağız. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk hatamız işte. Arda Güler böyle vurdu. Kornere çeldi kaleciler değil ama defans çeldi. Şimdi Hakan Çalhanoğlu kullanacak korner atışını. Hakan geldi. Çok sert gönderdi. Savunmadan sekti doğrudan. Şutu çekti bu şekilde. Bir korner daha. Savunmayı seken top bir korner daha sert gönderiyor. Kale ağzında. Kaleci Donnarumma, taç kullanacağız. Arkadaşlar üç maçımız var bu arada arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ordu! Yakın mesafe. Abi yakın mesafeyi görsene. Verdim artık, kim kesti? Çok iyi kesmiş ama Arda biraz. Abi biraz şey olmuş ya. Bu arada arkadaşlar yeni kanalımız açıldı. Kaleli F C Gaming arkadaşlar ismi. Kaleli F C Gaming. Abone olmak isteyenler abone olabilir arkadaşlar. Daha yeni açtım arkadaşlar. Şu an video atmadım. Bugün atacağım arkadaşlar. Bu arada beklemede kalın. Can. Can Uzun. Can. Can Uzun. İşte o da Frankfurtlu Can Uzun. Milli takımımızda çok pozisyonlarda oldu. Çok şutlar çekti. Kaleciler kurtardı ama en sonunda Can Uzun. Yatmış. Evet arkadaşlar. Ee, bir tane video transfer Galatasaray'ın onda böyle bir gol atmıştık. Hakan Çalhanoğlu'yla arkadaşlar ee, videomuzda. O videoyu da buradan gösteriyorum arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'yla enfes bir gol kaydetmiştik. Ka e, şeyde arkadaşlar kornerler. Abi kaçıncı korner? İkinci değil. Üçüncü mü? Ya iki ya da üç herhalde. Üç mü?
Oha, altıncı ne zaman lan? Oha, Vinicius aldı ya. Bu arada gol yedik az önce arkadaşlar.
Valverde.
Kenan. Kenan ya. Arda. Arda Güler. Arda Güler. Adamsın oğlum.
Kaleciye de insan. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
İyi oldu, iyi oldu. Görmesin işte. Hakan Çalhanoğlu. Oo, neler yapıyor Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Bizim Hakan'ımız var. Ben dedim arkadaşlar oradan zaten gol olmayacak. Üf, yapıştırdı Hakan Çalhanoğlu. Skor beğeni istiyorum arkadaşlar. Skor beğeni. üç golümüz var. üç abone. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar penaltı bu arada.
Biraz da panik eklenince böyle bir müdahale demek ki pek hoş bir durum.
Abi ya. Mustafa Eskellaş kalede de Berke Özer var arkadaşlar. Şimdi bütün Lille'de bütün penaltıları kurtardı. Bunu da kurtarırsa var ya, adama helal olsun diyeceğim.
Ve farkı biraz azaltıyorlar.
Bir şey olmaz. Berke bir şey olmaz.
Gözünü bile
Sen yine de en azından bir şey yapmadın. Bir şey olmaz. Sen Lille'de zaten yapıyorsun. Burada yapmasan da olur. Bir şey olmaz. Diğerki maçımıza geçiyoruz. Ya yine penaltı ya. Yine penaltı ya. Ya bu nasıl penaltı olabilir kanka ya? Arkadaşlar var ya, hepsi ballama var ya, ballama hepsi. Hadi Berke bunu da kurtar ya. Kanka artık yeter ya. Sonunda, vallahi sonunda abi ya. Can Uzun attı. Arda Can Uzun bildi ya. Az önce penaltıdan bize yapıştırdınız ya. Arda Güler'imiz de iyi yapıştırdı ortayı. Uy! Adamsın oğlum. İrfan Can Kahveci. Oğlum asker duruşu yapıyor lan. Mustafa Bey ortaya. İrfan, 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 İrfan. İkinci gol geldi İrfan Can Kahveci. Ortaya baksana ya. Can Uzun mal etti rakiplerini. Do! Bu sefer de İrfan Can yaptı aynısını. Az önce Arda Güler yapmıştı. Ortayı gol atmıştı İrfan Can. Şimdi de İrfan Can yapıyor ortayı. Ortayı gol atan Arda Güler. İşte çok sert gönderdi içeriye. Evet arkadaşlar, hemen ikinci maça geçelim. Arkadaşlar pozisyona bakın.
İzleyeceğiz gibi görünüyor.
Bu offside'e düştü. Bak şu direkt Meri vurdu, olmadı. Abi bu nasıl pozisyon? Bu arada arkadaşlar az önce ikinci maç dedim arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Üçüncü maç yani son maçımız. İrfan, İrfan, İrfan! İrfan Can!
Durum yeniden eşitlendi.
İrfan Can Kahveci.
Geri düştüklerinde morallerini hiç müthiş bir oyun ortaya koydular.
İşte. Adamsın İrfan.
Kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Ne oldu lan Fransa? Kenan! Kenan, Kenan, Kenan! Kenan Yıldız. İrfan Can'dan müthiş bir ara pası.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez
İşte. Bakın. Kenan!
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Evet, çok klas bir dokunuş. Defansın kabusu resmen. Bir tarafı
İrfan Can neler yapıyor oğlum ya.
açıveriyor.
Adamın kaç golü var, kaç asisti. Hakan! Hakan Çalhanoğlu! Hakan Çalhanoğlu enfes bir gol. Harika bir gol attı Hakan Çalhanoğlu.
Ama golcünün de hakkını vermek lazım. O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Türkiye, Türkiye. Maç bitti. İşte Giresunspor. Arkadaşlar bugün dört ikide yendik arkadaşlar. Sizce siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? üç maç üç galibiyet. Bence çok güzel e, maç izledik arkadaşlar. Sizce nasıl arkadaşlar? Bence çok güzeldi. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bugün bu arada arkadaşlar e, bir video gelebilir arkadaşlar şeyden arkadaşlar. Kaleye F C Gaming kanalına arkadaşlar. Yani yeni kanalıma arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.